Merhabalar, ben Ahmet Orhon. McKinsey'de çalışırken 30'dan fazla ülkede bizzat çalışma fırsatım oldu. Burada birkaç trend çok dikkatimi çekti. Birincisi, artık ülke sınırları hepimizin bildiği üzere asla yok. İkincisi, dijital dünya ve şirket bazlı ekosistemler ülke bazlı ekosistemlerin çok daha önünde ilerliyor. Yani bizim gelecek 20 yılda, gelecek 50 yılda ülke bazlı kısıtlar, ülke bazlı ekosistemlerden ziyade şirket bazlı ekosistemlere kendimizi hazırlıyor olmamız gerekiyor. Üçüncüsü, artık kültürel transformasyon, kültürel değişimler hem tüketici alanında hem de çalışanlar alanında sınır tanımıyor. Hintli bir gencin beklentileriyle Türk bir gencin beklentileri, Amerikalı bir gencin beklentileri hiç olmadığı kadar aynı sayfada buluşuyor. Bu nedenle hem tüketiciyi daha iyi anlamak için hem de çalışanlarımıza istedikleri, arzu ettikleri bir şirkette çalışma fırsatı verebilmek için bizim bazı şeyleri sil baştan düşünmemiz gerekiyor. Tüm dünyada bu trendler hakimken Türkiye'deki şirketlerin de kendisini buna hazırlaması gerekiyor. Siz de globalde hakim olan ve Türkiye'ye gelmesi de kaçınılmaz olan, hatta Türkiye'de şimdiden etkisini göstermekte olan bu trendlere şirketinizi, organizasyonunuzu hazırlamak istiyorsanız gelin bu konuda hep beraber kafa yoralım.